Selamun aleyküm.
Adam var.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Lan. Pazar. Ama dur öyle. Abi bu adam. Hayırlı günler hepinize. Daha çok STG ile bir oyun yapmaya çalışıyordum. Sonuna kadar eğleneceğiniz bir oyun oldu. Bol killi, bol aksiyonlu bir oyun olması için uğraşıyordum. Fakat oyun bence rehber bir oyun oldu. Oyuna nasıl geri dönülür veya nasıl geri dönmeye çalışılır, en zor anlarda nasıl movement'le kaçılır. Onun küçük bir örneği oldu. Bu benim kendi düşüncem. Bu maç daha çok silah tanıtmak yerine oyunu kazanmaya yönelik oynadım. Oyun beni oraya götürdü çünkü. Ben de elimden geleni yapmaya çalıştım. Ama teaser'da izlediğiniz STG bu. Build'i bu şekilde. Şu an gayet güçlü ve meta. Kesinlikle birinci sırada. Ama ben hasarını yine çok beğenmiyorum. Kafa hasarı yüksek ama gerçekten. Ben bu şekilde kullanıyorum. Dilerseniz mermiyi 60 da yapabilirsiniz. Ama böyle 200 metreye kadar, 250 metreye kadar gayet iyi sıkabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Oven Gun her zaman gibi. Çok eğlenceli bir maç oldu. Umarım beğenirsiniz. Abi ver bir şey ya. Ayıp değil ki. Hayır bana değil. Aldı adam parayı bak. Yapacak bir şey yok. Dead Silence. Abi nereden roket geldi ya? Tek bir şansım var bu adam için.
Ne yapıyorsun orada? Lan! Pazar! Oğlum şaka mı bu? Gördüm lan. Ama yeter daha. Ama yeter abi. Hanginizle mücadele edeyim? Sen o olmuş olamazsın ya. İmkansız. Gerçi olabilirsin de. Bilmiyorum. Görmüyor. Diğer adamı görmedim nereden geldiğini. Steam'im olsa çok OP'di de. Abi buradayım da Magnum var elimde. Umarım içeride silah vardır.
Bak, yok öyle bir şey. Yok.
Abi. Abi C4 vardı. Ya manyak ya. Yukarı geldi.
Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun lan Kımıl?
Diamante var adamda. Ne yaptı, ne oluyor?
Öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Gel gel gel. Yukarıda yukarıda. O bir daha mı geldi?
Yok amına.
Dur lan. Aa, lazerimi gördü. Oğlum şaka gibi. En az iki kişi var. O kalkanlı değildi çünkü. Ben ölmek istiyorum abi buradan. Gitmek istemiyorum bir. <laughs>
Dalağını
Atladı o. Bak o pozisyon alıyor. Abi git ya. Onda heartbeat var galiba şunda. Hadi çatışın.
Tabii efendim.
Abi güzel de o adam bizi bekliyor. Stana boğacak o bizi. Kalkanlı hala orada. Yaşıyor hala. Manyak mı lan bu? Claymore koyuyordu. Claymore koydu bir yere. Ne kadar şanslısın ya. Adam var. Oo, iki tane adam var. Birbirinden haberleri yok. Aa! Adam oyundan çıktı. <laughs> Dur öyle. Abi bu adam. Bu ne? Bu ne?
He? Hadi. Hadi.
Gördüm adamı. Düşmek istemiyorum. Ne sıktım be adamı. Of. Yapılarda olması çok kötü ya. Adam nerede bilmiyorum. Her yerde olabilir adam. Şuraya bak. Çok büyük alan. Tamam, biri dışarıda. Kuleye mi attı bu?
Bence bir de kulede ya. Bu oyun halkaya bakar ya. Halkada hareket etmeye bakar. Kulede kesin bir olması lazım. Şu hareket edecek alan çok etkiler bizi. Büyük ihtimalle bu kuledekinde heartbeat var ve beni görüyor. Bana fokuslanmıştır. Eğer açığa verirse burada biraz daha beklerim ama diğer binaya verirse biraz zor işimiz.
Get to the new safe zone.
Of.
Gas is closing in. Gas is inbound.
Ben arabayı almaya gidiyorum ya. <laughs> İnanılmaz saçma bir oyundu. Bu oyunu nasıl size açıklayacağımı bile düşünemiyorum.